Büyükşehir Belediyesi özel eğitim gereksinimi olan bireylerin daha iyi şartlarda eğitim almalarını sağlamak için Kocaeli'de yaşayan özel çocuklar için Cumhuriyet'in 100. yılında 100 özel eğitim sınıfını hayata geçirdi. Eğitim sınıflarının tanıtım programı Kocaeli Kongre Merkezi'nde gerçekleştirildi. Kongre Merkezi'nde gerçekleşen Engelleri Kaldırıyoruz panelinde Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın moderatörlük görevini üstlenecek Ceyda Düvenci'nin sorularını yanıtladı ve sınıfların tanıtımını yaptı. Gerçekleşen programa Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın başta olmak üzere AK Parti Kocaeli Milletvekili Veysel Tipioğlu, İl Milli Eğitim Müdürü Ömer Akmenşen, AK Parti Yedek MKYK üyesi Davut Coşkun Şiviloğlu, AK Parti İl Başkanı Şahin Talus, Demokrat Sol Parti İl Başkanı Halim Dedeoğlu, Büyük Birlik Partisi İl Koordinatörü Metehan Küpçü, özel öğrenciler ve vatandaşlar katıldı. Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın yaptığı konuşmada şunları söyledi. Benim kendi evladımın hikayesi ayrı bir hikaye. O olmasaydı bu ve buna benzer projeleri yine yapacaktık. Ama bu durumu bu kadar iyi anlayamazdım dedi.
Farkındalık meselesi olduğunuzu da fark etmenizi istiyorum. Yani biz fark ettirdikçe yapılıp edilenler daha iyi olmaya başlayacak. Çünkü konuşulmadığında çok minimal konularla uğraşılmaya başlanıyor. Mesela isimlendirmeyle uğraşıyoruz. Çok garip gelecek size ama ben hani bir zamanlar çok eskiden, beni lütfen yanlış anlamayın, bir çocuğu engelli olan bir baba olarak bunu söylediğimde zannediyorum yanlış anlaşılmam. Mesela eskiden sakat denirdi. Sakat denmesin, engelli densin. Şimdi özel densin. Kelimelerle oynuyoruz. Aslında bizim problemimiz kelimelerle değil, içselleştirip içselleştirememeyle alakalı. Bunlar böyle konuşuldukça meseleler daha da düzelecek. Şimdi farkındalığa da vurgu yaptıktan sonra